Adnan Oktar, İngiliz derin devletinden maaş alan bir kısım medya Türkiye'de aleyhimde kamuoyu oluşturmaya çalışıyor. Şu an benim gördüğüm, bildiğim, buna Türkiye'de inanan, yani şu olaylara inanan, inanıyormuş gibi görünenler var. Mesela sol bir kısım yayın organlarında ünlü birkaç gazeteci var. Bunlar da çok özür dilerim, yani hepsini tenzih ederim. Bunlar İngiliz derin devletinden maaş alan adamlar. Yani çok az bir paraya bile tenezzül eden tipler. Zaten bunların bir gelir yolu yok. Geçim kapıları yok. Sadece İngiliz derin devletinin verdiği paralarla geçiniyorlar. İngiliz derin devleti, tabii ben İngiliz derin devletiyim, para veriyorum demiyor. Alakasız bir kurum, alakasız bir kuruluş kanalı ile bunlara para veriliyor. Ve bunlar da aleyhimde elinden geleni artlarına koymuyorlar. Akıllarınca, kendi kafalarınca Türkiye'de kamuoyu meydana getirmeye kalkıyorlar. Ama üzerimize geldikçe Allah'a çok şükür kor ateş gibi daha da parlamış, daha da güzelleşmiş oluyoruz. Daha da fikirlerim yayılıyor. Mesela geçenlerde televizyonda Mehdiyet ile ilgili bir film yapmışlar. Aleyhimde yapıyorlar kendilerince. Benim aleyhimde faaliyet yapan şahıslar beni öldürmenin yollarını göstertiyor televizyonda. Güya kendi kafalarınca. Oraya da yazmışlar, gerçek kişiler veya kurumlarla alakası yok diye. Halbuki bütün basın da diyor ki, bu Adnan Oktar'ı anlatan bir film diyorlar. Her yerden o yayınlanıyor. Adamlar da diyor ki yok alakası yok diyorlar. Halbuki alenen belli. Orada bir seri katili kahraman gibi göstertiyorlar. Müslümanları da aklı zayıf, düşünemeyen olarak göstertiyorlar. Genç kızlar seri katillere acayip sevgi göstertiyor filmde. Fakat Müslümanları da son derece yanlış yolda olan insanlar olarak göstertiyorlar. Bu da bir beyin yıkama çalışması. Bu da başı boş bir çalışma değil. Yani dünyanın parasını veriyorlar, dünyanın emeğini veriyorlar, kamuoyunu aleyhime etkilemeye çalışıyorlar ama böyle yaptıkça benim yiğit milletim beni daha çok seviyor.